Evet Boran, 18 maçta 16 galibiyet, 2 beraberlik.
Evet abi.
Bugün de kazandığınız Alanya'ya karşı neler söylemek istersin?
Evet. Yenilmezlik serimiz devam ediyor. Devam de edecek. Antalya'ya gideceğiz inşallah. Son iki maçımız kaldı. Önümüzdeki maç bir puan alsak bile Antalya'yı garantiliyoruz. Bu maç hakkında zorlu bir maç oldu. Aslında kolay geçmesi gerekirken ikinci yarının başında kırmızı kart gördü bir arkadaşımız. Ondan sonra karşı rakip çok bastırmaya başladı. Ardından gol yedik ne yazık ki. Ama ondan sonra çevirmeyi bildik 90+5'te. Her türlü her şeye rağmen kazanmaya devam edeceğiz. Yenilmezlik serimiz devam edecek ve şampiyon olacağız İnşallah.
Yani maçta mücadele bırakmanın karşılığını aldınız değil mi hiç?
Evet, evet abi. Yani o kadar eksiğe rağmen, o kadar bize yapılan nasıl diyeyim, kötülüğe rağmen, her şeye rağmen bu takım şampiyon olacak. İnşallah hakkımız hayırlısı olur abi.